Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda ürün yönetimi altındaki toplu ürün güncelleme nedir? Fiyatlar nasıl güncelleniyor? Manuel mi, otomatik mi? Stokları ve miktarları ben toplu halde güncelleyebilir miyim? Ya da toplu halde başka neleri güncelleyebiliriz ürünlerle alakalı? Bununla ilgili eğitim videosu çekeceğiz. Bakın toplu ürün yönetimi kısmına geliyorum. İki tane aslında toplu ürün yönetimi güncellememiz var. Bir tanesi liste halinde alarak üzerinde manuel müdahale ediyoruz. Bir tanesini ise sadece listeye alıyoruz ve diyoruz ki bu kadar listeyi şu oranlarda güncelle diyoruz. Örnek olması için ikisini de ayrı ayrı gösterelim. Toplu ürün fiyat güncellemeye geliyorum bak. Ürünlerimiz burada. Fiyatlarını vermiştik zaten. Envanteri yüz yetmiş beş taneydi bunun. Bunu değiştirebiliriz. Alış fiyatım bakın iki yüz liraydı. iki yüz yirmi beş liraya çıkarttım. Havale fiyatım benim bunu iki yüz yetmiş liraydı. iki yüz yetmiş beşe çıkarttım. Dikkat ederseniz kartın içine girip tek tek değiştirmiyorum. Bir liste var önümde. Bu listede istediğim kadar ürünler var ve yukarıdan bunları ben filtre ediyorum. Sonra oturuyorum, bunları tek tek değiştirebiliyorum. iki yüz seksen beş yerine iki yüz doksan beş lira yapıyorum. Piyasa fiyatı beş yüz lira yerine beş yüz elli lira yaptım. Birinci satış fiyatı üç yüz lira yerine üç yüz elli lira yaptım. Sonra geldim bakın iki bin yirmi iki model bayan elbisenin bu sefer kolisi vardı. Kolisinin de satış fiyatı beş yüz elli idi, beş bin yapmış. Hayır, altı bin yaptım bunda. Bu çiçeğin fiyatını üç yüz elli lira yaptım. Bu çiçek birim fiyatını iki yüz yirmi beş lira yaptım. Bunu iki yüz elli lira yaptım. Bu değişiklikleri yaptıktan sonra güncelle demeniz yeterli. Bakalım. iki bin yirmi iki model dedik. üç yüz liraydı zaten bu. Güncelleyelim. Bakın fiyat üç yüz elli lira oldu. Dolayısıyla aslında yapılması gereken ne? Aslında yapılması gereken şuydu. Ürün listesine gitmeniz gerekiyordu standartta. Bu ürün listesine geldikten sonra bu bayan model elbiseyi isterseniz birimlerden, bakın buradan adedi tıklayarak detayına girip yapmanız gerekiyordu. Ya da kartın kendisine girerek buradaki fiyatı değiştirmek gerekiyordu. Böyle bir durumda bu ürünleri tek tek kartını açıp içine girip manuel bunlara değiştirmek çok imkansız ve zor olduğu için aslında toplu ürün güncelleme, fiyat güncelleme bizim çok daha rahat işimize yarıyor. Peki buradan sadece biz e, alış fiyatlarını, satış fiyatlarını mı değiştiriyoruz? Hayır, bakın envanterleri de değiştiriyoruz. Yine bunun yanında neleri değiştirebiliyoruz? Bakalım. beş satış fiyatının yanında desileri değiştiriyoruz. Ya ben bunun desini yanlış girmişim dört. Bunun desini yanlış girmişim dört. Bunun desini yanlış girmişim beş diyebilirim. Ya da altı diyebilirim buraya. Barkod numaralarını girdim. K D V dahil hariç numaralarını girdim. Ana sayfaya gösterim sıralarında girdim. Bunu buradan değiştirebiliyorum.
Bunun yanında bunları manuel değiştirmek istemiyorsan ve bunları toplu halde değiştirmek istiyorsan o zaman kullanmamız gereken yer toplu ürün güncelleme alanımız. Bakın toplu ürün güncelleme alanına geldiğim zaman ise durum biraz daha değişiyor. Tüm ürünler listelendi ama ben istiyorum ki ürün adında çanta olan ürünlerim gelsin sadece. Bakın çanta olan ürünler geldi. yirmi sekiz tane. Bunlara ayrı ayrı fiyat girmek yerine ya da envanter girmek yerine bunları tek kalemde değiştirebilirim. Kaynak fiyat, bakın birinci satış fiyatını alsın. Tekrar birinci satış fiyatına yazsın. Eklesin. Yüzdesel olarak eklesin. Tutar olarak da ne eklesin peki? yüzde on artırsın ya da on beş artırsın diyebilirim. Fiyatlarımı güncellediğimde çantayla alakalı kaç tane ürünüm varsa bunların birinci fiyatlarına baktı. Bu birinci fiyata yüzde on beş oranda ekleme yaptı ve tekrar birinci satış fiyatına yazdı. Yani birinci fiyatlarını, satış fiyatlarını yüzde on beş artırdı. Bunun gibi kaynak fiyat şunu yapabilirsiniz. Birinci satış fiyatını al, piyasa fiyatını, bakın birinci satış fiyatını al, piyasa fiyatını hesaplarken yüzde elli koy diyebilirsiniz. Bu sadece fiyatlar için. Hayır. Peki devam edelim. Toplu ürün iskontolarını güncelle. Bunların, bu ürünlerin tamamının satış bir iskontosunu yüzde on yap. Finansal kampanyaları bu yap. Özel kod birini şu yap. Özel kod ikisini bu yap. Mesela saat yirmi yapmıştık biz, değil mi? Özel kod on ikiyi. Bunların hepsini yirmi yap diyebilirim. Özel kodlarımı güncelledim. Evet, şu anda tüm özel kodlarımın on ikisi yirmi olarak değiştirildi. Etiketleri değiştirebilirim. Yani bunların hepsinin en ucuz ürününü aktif et, pasif et diyebilirim. Desileri değiştirebilirim. Envanteri değiştirebilirim. Stokta yoksa satı değiştirebilirim. Durum güncelleyebilirim. Maksimum satış adedini değiştirebilirim. Ekstra ürün tabanını değiştirebilirim. Bunların tamamının kategorisini değiştirebilirim. Tek kalemle. Kategorileri boşaltabilirim. Kargoların hesaplanıp hesaplanmayacağını belirleyebilirim. Tüm bu ürünlere özel varyantlarım varsa varyant ekleyebilirim. Mesela diyelim ki bizde pizza vardı. Bakın. Sadece pizzaları çağırıyorum. İki tane pizza geldi. Bakın varyant ekle dedim. Bakın ben buradaki pizza boyunu seç kısmındaki geliyorum. Büyük boy pizzaya otuz lirayı her ikisi için de ekle diyebilirim. Bakın ekle tümünü uygula dersem ne kadar pizza seçmişsem hepsine bu uygulanacak demektir. Devam edelim. Başka ne varmış? Bakın toplu sarf malzeme ekleyebilirim. Alternatiflerini ekleyebilirim. Non alternatif ekleyebilirim. Hepsine birden tek marka ekleyebilirim.
Ya da varsayılan kategorilerini tek bir şekilde atayabilirim. Dolayısıyla Proticaret nokta org'da, Proticaret'in altyapısında ürünlerinizi güncelleyecek, fiyatlarını değiştirecek, envanterini değiştirecek toplu işlemler yapmanız çok rahat ve kolay bir işlem bir şekilde o gerçekleşiyor. Aynı zamanda toplu tekstil stokları da güncelleyebilirsiniz. Bakın biraz önce ne demiştik? Benim tekstil stoklarım gelmişti. Bakın kazaklar geldi, bunlar geldi. Bunların bedenleri geldi, bunların envanterleri geldi. Ben bunu değiştirebilirim. Örneğin elbise sıfır bir tek omuz siyah kazan envanterini on yap. Bunu yirmi yap. Bunu elli yap. Bunu altmış yap diyebilirim. Güncelle dediğim zaman sadece bunlar güncellenecek. Evet, sadece bunlar güncellendi. Ya da yukarıda sizin feed etmiş olduğunuz tekstil ürünleri gelir. Siz hangisini istiyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz buradan. Toplu ürün yedek parça güncelleme işlemi de mevcut bizde. Tabii yedek parçalar henüz daha anlatmadığımız için bu yedek parçalarla alakalı yıl değiştirebilirsiniz. Markayı, modeli, tip özelliğini, tip detayını, bunların hepsini değiştirebilirsiniz. Yedek parça işi biraz e, karmaşalı bir iş. Dolayısıyla bunları tek tek uğraşmak gerçekten zor bir işlem. Özellikle ticarette bir de bunların X M L'lerle geldiğini düşünürseniz çok daha büyük sıkıntılar var. Bunları çok rahat bir şekilde buradan halledebilirsiniz. Evet, böylelikle ürün yönetimini de bitirmiş olduk. Bu eğitim videolarımızı e, in, e, izleyebilirsiniz. Takıldığınız yerde info at proticaret nokta org'a mail atarsanız daha detaylı bilgiler aktarabiliriz. Ee, yaşadığınız problemler varsa, işte bizim ücretsiz uygulamalarımızı indirip de kurduğunuz ama işin içinden çıkamadığımız noktalar varsa yine info at proticaret nokta org'a atabilirsiniz mail olarak. Bunun dışında e, yine faydası olması açısından wiki nokta proticaret nokta org sitemiz var. Bu sitede de mesela site ayarlarını istediniz siz. Dokümantasyonlarımız mevcut. Örneğin e, müşteri sipariş iade değişim yapmak istiyor. Site üzerinden nasıl tanımlarım? Nereden tanımlarım? Bununla alakalı makalelerimiz de var. Bu makalelere de bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.